İçeri girin abi. Abi bak ben yukarı gittim, o aşağı indi. Evet. Dark Blue Paşa. Bir aylık kademe birden abonelik bastı. Abi çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun.
Basiretsiz. Basiretsiz.
Abi.
Çalkar abi sen niye bu mobil cihazı...
Evet. Serkan Bey Kanatsan 79 bize Twitch Prime ile abone oldu. Abi teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Kesene bereket. Birinci sıra. İlk sırayı aldı bak Sercan'dan. Aleykümselam, aleykümselam. Erol hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Hepinizi selamlıyorum. Abi Uğur abi şeydeydi. Chat'te şu anda zaten. Görüyorum onu. Yayında duyuyor sesini zaten. Evet, evet. Basıyorlar. Basıyorlar ve geliyorlar. Geliyorlar. Ben şu topu bir dışarı atıp bir şeye bakacağım abi. Inazuma 2016 Twitch Prime ile bize abone oluyor. Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kesene bereket. Cansın. Var ol abi. Sağ ol, var ol. Çok teşekkür ederim. Uğur Berk. Uğur abi Twitch Prime ile bize abone oluyor. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. İyi ki varsın. Sağ ol, var ol abi. Çok sağ olasın. Ardı ardına geliyordu. Ardı ardına. Allah bugün böyle bir şoka geçirdim ha. Şoka geçirdim bugün. Evet. Evet, evet. Erol, Nikos 3215 Erol bize Twitch Prime ile abone oldu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın Erol. Kesene bereket kardeşim.
Abonelikler.
Abonelikler ardı ardına yağmur gibi geliyor. Ben bu anı YouTube'da da paylaşacağım sizlerle. Bir sonraki seviyeye geçmek için %22'deyiz. Çok sağ olun arkadaşlar ya. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Beni burada yalnız bırakmadığınız için sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Kim bu arkadaşımız? Bir saniye. Ayça 34 İST. Twitch Prime ile abone oldu. Çok teşekkür ederim. Tanımıyorum. Hoş geldin aramıza Ayça. Sağ ol, var ol. Abone olduğun için teşekkür ediyorum. Evet Fiko'cum, düğmecilere benziyorsun. Oo! Oo! Abi böyle gol yok. Böyle gol yok. Böyle gol yok.
Gördüm gördüm aynen.
Müthiş plas.
Beckham vuruyor. Plase'yi bir vuruyor Beckham. Beckham, Beckham.
Nasıl bir
Abi bu izlenir. Bu izlenir abi.
400?
Alıyor topu. Bir plase. İğne deliğinden. Oğuzhan Tamer. Oğuzhan Tamer Prime ile abone oldu. Eyvallah Oğuzhan, teşekkür ederim. Bu gol sana gelsin kardeşim.
Sen saklambaç oynar mısın?
Yapar o abi, her türlü yapar. Gözü kapalı yapar o. Bu gol sana gelsin Oğuzhan. İyi ki varsın. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Özel ama. Bir PSN grubu oluşturacağım ama sizden rica ediyorum o gruba. Benim dışımda hiç kimse kimseyi eklemeyecek. Eklerse bir daha grup açmayı düşünmüyorum. Yapmayın yani.
Cihat'ın Mahmut da abone oldu.
Mahmut Twitch Prime ile aramıza katıldı, abone oldu. Eyvallah Mahmut, teşekkür ederim. Kesene bereket kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Baş tacısın. Abi işte bak böyle ha, yani kafalarına göre. Mesela Oğuzhan'ın durumu iyi çok şükür. Allah daha fazlasını versin. Böyle adamlara veriyor ama mesela bir kebapçıya vermiyor ya da bir kebapçının oğluna vermiyorlar. İşte.
Bize vermediler Cihat'ım. Biz lootlayamadık.
Evet. Aykut ne? Aa, Akbaş herhalde bizim Aykut'tur bu. Prime ile abone oldu. Eyvallah Aykut'um. Aramıza hoş geldin. Prime ile abone oldu. Teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Kesene bereket. İyi ki varsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Twitch'e var ya çok sağlam bir giriş yaptık sizin sayenizde. Böyle iyi oldu abi. Böylesi iyi oldu. Slide girdi araya. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Evet. Şavkar abi bir bit daha yolladı. <laughs> Abi teşekkür ederim. Sağ ol. Şavkar abi bugün vuruyor abi.
Sercan.
Eyvallah abi, eyvallah.
Ya abi biz onlar gibi çok adam gördük be.
Yenmekle kalmaz.
Sen merak etme, sen bana güven oyna.
Bilemeyen Ronaldo, Maldini, Mbappe, Van Basten. Ne iyi?
O bit ayarlarını yapmadım ama yapacağım onları da. Dur bakalım.
Bu niye 93 lira? Bu kimin ya şey? Busquets.
Benimdir herhalde. Benimdir herhalde.
Niye burada kaldı böyle? Bende mi sıkıntı var?
Bilmiyorum ki.
Sercan'ım bu ne demek istiyor bize?
Dur Mehmet abi, biz de daha yeni yeni çözümlüyoruz. Şimdi sorular soruyor.
Ay.
Bilemeyince zırtlamayalım. O bende de geldi. Süresi ne oldu bilmiyorum.
Bir saniye. Evet. Şavkar abi voley vurdu ve 100 bit gönderdi. Eyvallah Şavkar abi. Ben maçı bırakıyorum arkadaşlar. Siz ikiniz oynayın tek başınıza. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Sen de.
Sen de diyor pas veremiyor ya. <laughs> Kim veremedi o pası? Aynen koyun.
Vur vur kare. Lan.
Baba ayağa çarptı. Ayağa çarptı sadece. Uzaklaştırdım.
Svales. Svales aramıza katıldı. Hoş geldin kardeşim.
Kötü kolla oynuyorum. Hiç. Ben hemen kolu değiştiriyorum. Bekleyin beyler.
Kol bozuldu.
Şakar abi ne abi? Bit kralı.
Şavgar abi bit hazinesi mi buldun? <laughs> Abi bir sonraki yayına sakla. <laughs> Al.
Orada. Tamam.
Hayda.
Bak.
Bak adamın ne fa... Ha bize mi faul?
İlk
Evet. Marksman 72 TR Prime ile abone oldu. Eyvallah. Hoş geldin aramıza. Hoş geldin. Hoş geldin.
Alamadı be Arnold.
Hoş geldin kardeşim. Eline koluna sağlık. Kesene bereket. Nazar vuracaksın. Ha, sen niye basmıyorsun oğlum?
o yap.
Ha?
He.
Sen niye basmıyorsun oğlum? Bak ben sana nasıl basacağım, sen dur.
Abi
Sen dur oğlum, sen dur, sen dur. Mohikan bit diyor bizi abi. Mohikan bizi bit diyor abi. Şu anda bir bit daha salladı. Param yok. La siktir git lan, param yokmuş. 8 lira oğlum.
geçen hesabına geçen hesap hareketlerini
8 lira oğlum lan, 8 lira.
Sakız parası Cihat'ım.
gösteriyordu ya.
Resmen sakız.
8 lira oğlum ya. Bir abonelik 8 lira. Twitch Prime olacaksın. Bir dünya şeyi var, özellikleri var. Diziler var, şey var.
Aç film izle.
En basit, en basit alışveriş yaptık.
Aynen.
Ben de yeni çözmeye başlıyorum yavaş yavaş.
Evet Mohikan. Şavkar abi bu animasyon herhalde çok hoşuna gitti senin. Bir 100 bit, <laughs> 100 bit daha sallıyor. Eyvallah abi. 100, şu an var ya birinci sıradasın abi. Şu an ben istatistiklerden bakıyorum. Birinci sıradasın. Twitch sana ayrıyetten özel bir plaket yollayacakmış abi. Sana özel gelecek yani. Bir 100 daha sallıyor. Eyvallah abi, teşekkür ederim. 17 kişi olduk abi. Bir 100 daha sallıyor. Salla abi salla. Ben gidiyorum abi, yayını bırakıyorum. Şavkar abi. Şavkar. <laughs> İnsan bir nereye gidiyorsun der. Şavkar abi bir 100 daha salladı abi. Şavkar abi sana özel havuz yayını yapacağım. Bak şu arka tarafa şuraya havuzu koyacağım. Şey havuz, bu plastik havuzlar var ya. Onu koyacağım oraya abi. İçine gireceğim abi. Öyle seninle karşılıklı sohbet edeceğiz yayında.
Faul abi ya, faul ya.
Allah Şavkar abi var ya bütün dikkatimi dağıttı. Bu golleri Şavkar abi için yiyoruz.
Havuz iyi gider evet. Valla Ardacığım yani bak açık ve net söylüyorum abi. Ben şimdi 7 aydır YouTube'dayım. Tamam mı? Yani harbiden içler acısı ya. Ya o abone sayısını hak etmiyor o kanal, anladın mı? Etmiyor yani. Ben oraya verdiğim emeği ben buraya vermiş olsaydım şu an burası var ya patlamıştı abi. Harbiden patlamıştı. İşte dinlemedik abi. Sercan o kadar dedi abi Twitch'e gir, Twitch'e gir diye dinlemedik.
Hı hı. Abi bu vakitten sonra.
Aa, hiçbir şey için geç değil ama. Gördüm Arda, evet kalp attım zaten.
Güzel, iyi top çalma. Allah Allah.
Abi bunlar güzel kayıyorlar ha. İyi, iyi kayıyorlar yalnız.
Al aşağı. Önünde Sercan'ım önünde.
Ortaya bak aman abi.
Şevkan abi birer birer sallıyor. Abi o animasyon <laughs> çıkmasını istiyorsan abi arka arkaya atma abi. Ama çıkıyor herhalde, bilmiyorum. Ben onu değiştireceğim zaten.
Oyun sevgisini. Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Hayırdır hemşerim.
Celal Savak aramıza katıldı.
Ya.
Hoş geldin, hoş geldin. Teşekkür ederim. Yok sürpriz derken Boz Boys.
Sürpriz bey.
Boz Boys buradan mı bastı? Buradan bastı herhalde, bakayım. Hoş geldin aramıza. Şu an Twitch'teyiz. Muhtemelen sen YouTube'dan bastın. Evet, YouTube'dan basmış.
Tamam mıydı?
Toygar Seyir'den. O da YouTube. YouTube'dan geliyor la. Twitch'ten yayın açtık. YouTube'dan geliyordu.
O Rashford varmış lan burada. Bir dakika. Bunu buraya al.
İkonsu oynat onu Sercan'ım aynen. İkonsu oynat.
Rashford ikon değil ya ama galiba.
Hı.
Lewandowski var. Ronaldo var. Buraya bunu koyalım. Bunu buraya koyalım. Sol açık yapalım. SF yapalım.
Hey, yo, Swizz, I don't think they ready for this shit.
Böyle kalsın bakalım. Sonra değiştiririz.
Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.
Başlama vuruşu. Bu adam tek ama bunu nasıl yeneceğiz? Mehmet abi anlat bakayım ya.
Vallahi Sercan'ım geçen hafta Yapı Kredi'yi lootlamıştım 50 lira. 15 lirada
Bak Cihat abi Mehmet abiye bak.
Duyuyorum, duyuyorum.
Cihat'ım.
Yapı Kredi World var mı? 15 lira gelecek.
Yapı Kredi Word puan 65 lira birikmiş. Gittim D&R'a. D&R'ı da lootladım oradan. 4 tane güzel kitap aldım. Yalnız dedim sizin buradaki fiyatlar niye internetle bir değil? E diyor orası internet mağazası. Burası bizim satış mağazamız. Çok uçurum fiyatlar var.
Bizim lahmacun hem dükkanda aynı para hem internette aynı para deseydin.
Vallahi la Sercan'ım. Verdik dünyanın parasını 4 tane kitabı.
Abi 2 dakika.
Neyse 65 lira puandan gitti. 35'te bizden gitti.
Kitaplar öyle rafa koydun değil mi kitapları sadece?
He aldım öyle rafta duruyor. Canım sıkılınca açıp okuyorum.
Buradayım buradayım.
Nereye gittin Cihat abi ya?
Olmadan olmaz.
Hmm.
Sen mi durdurdun oyunu? Ne görüntüsü gönderdi Serkan abi ya? Erotik merotik değil değil mi? Ses gelmiyor. Gelmiyor. Baş ver geldiği kadar.
Erol sıkıldıkça yeni karakter açıyormuş. Evet.
Ulan ya.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Şey niye diyordu Mehmet abi filmin adı Vizyon Tele diyor ya şey.
Kesene bereket.
Lale sinemasında.
Zeki Müren de bizi.
Lale sinemasında.
Çirkin Kral Yılmaz Güney, Yılmaz Güney.
Vurguncular.
<laughs> Lale sinemasında.
<laughs> Vurguncu.
Vurguncular. Baba akü yok akü.
Aynı onun gibi olmadı mı ses?
Şafak Sezer.
Dur birazdan açacağız zaten. Maç bitsin.
Vurguncular.
Madem kaputu açtın, aküyü niye alıyorsun?
Vurguncular.
Madem aküyü aldın, kaputu niye açıyorsun? Bak, konuştuğu kelimeye bak.
Ama bunun için şeye gelmeniz lazım. Aslında Discord'a gelmeniz lazım.